Diğer videolara devam ederiz. <clears throat>
Borsası iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. 200. program, iki
Sevgiler Zafer abiciğim.
kere Dalya dedik yani. Teşekkür ediyorum. Şimdi 4. yıl bitiyor neredeyse. Bakın Kaan'la başladık. Bizim oraya gelmiş Kaan. Bak hop ne oldu? Çukura girdi. Ne yapıyordu? Hangoff.
Oo.
Ne yapıyordu? Viraj yapıyordu. Performans yapıyordu. Adına ne derseniz deyin. Bakın hangoff'lar öğrenmiş bir yerden bu işin dersini veren ustalar da var. Ama o ustalar da der ki bu yollarda kullanmayın, bunu sadece pistte kullanın. Çünkü yollar homojen değildir. Bakın orası gölge ve oradaki çöküntüyü fark etmiyor Kaan.
Bir içe göçüklük var orada.
Ve sonucu çok acı oluyor. Öyle değil mi? Bak giriyor, dengesiz
İyi yayınlar babaş. Eyvallah Pengos'um, hoş geldin.
çünkü hangoff yapıyor,
Chat'e ne oldu? Ne oldu ya? Anlamadım. Chat'i niye abone modu aldınız birden ya? Dur dur halledelim, yok Zafer abi bugün chat açık izleyelim. Prime time'da değiliz oğlum. Kendi aramızda takılalım, açalım. Pengos ne yapıyorsun? Abone off. Açtım açtım, bir dakika dur. Birden abone modu aldınız ya. Heh, açtım. Aleykümselam. Ayarladım ben onu. Sakin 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 sakin. Abone modu habersiz alınca millet şey oluyor ya. Mesaj atmayı unutuyor. <laughs> Hadi go.
sarkmış motordan. Artık o motoru kontrol etmesi mümkün mü? Değil. Motorla bir olmanız lazım bu tür zor pozisyonlarda motoru kontrol etmek için. Siz sarkmışsınız zaten.
Pengos yeni videosu yok şu an.
Yani nasıl kontrol edeceksiniz? Edemiyorsunuz zaten. Neyse ki Kaan çok akıllı çocuk. Bak deri tulumlar, şunlar, bunlar.
Ekipmanı. Abi ekipman gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bak ekipman nasıl koruyor hemen görüyor musunuz?
Çok iyi bir korumaları olan botlar falan. Bu sayede bir şey olmuyor. Ama düşünsene bir de bu korumalar olmasaydı.
Bu arada motor sürsem gerçekten ekipmansız sürmem ya.
Kaan'ı orada düşünsene. Hangoff yapmışsın ve uçuyorsun orada.
Her şey olabilir abi.
Hı?
Risk almaya değmez. Ekipman harbiden hayat kurtarıyor.
Gökhan yolladı. Yurt dışı videomuz bu. Önde arkadaşıyla sürüyor. Öndeki arkadaşına bakalım.
Çok yatmış. Ay! Kırığı çıkığı var mı?
Videomuz bu. Önde arkadaşıyla sürüyor. Öndeki arkadaşına bakalım.
Of, kötü çarpmış.
Ha, fikrimiz olabilir şundan bundan falan ama benim burada altını çizmek istediğim başka iki konu var. Önce kazaya bakalım. Kaza büyük ihtimal fazla ve ani yatırmaktan kaynaklı bu.
Evet.
Ama bakın motorcu
Çok güzel bir koruma var bu arada. Motorcular için gerçekten çok iyi bir koruma bu, değil mi?
bariyerleri. Ha, motorcu dostu bariyer. Bunlar var.
Araya sıkışabilirdi, Allah korusun.
Birçok yerde artık bizde de yapıldı. Bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum buradan bir kez daha. Bizim Şile'de de yapıldı. Gayet güzel ama yetersiz. Daha çok yapılacak. İkinci konu. Gökhan'ın arkadaşının kıyafetine bakın. Çizmeler, tulumlar, üstüne soğuk olduğu için başka bir şey giymiş falan. Tam kıyafet yani. Bu sayede bak ayağa kalkıyor. Malcanın yongası koşuyor motora. <laughs> Öyle oluyor zaten ama. Geçmiş olsun.
Ekipman abi, ekipman harbi önemli.
Kalenderli akşam sürüşü. Al buyur işte. Araba girdi. Kalender bir sağ yaptı, bir sol yaptı.
Oo.
Yerde eller cıbıl.
Kalender. Eller harbi cıbıl.
Bakalım.
Kovalıyor lan, kaçıyor mu adam?
Şimdi bak buradan gidiyor. Önce bir sağ yapıyor kalender. Aslında doğru bir hareket bu. Hani araba durursa oradan geçerim diye. Buraya kadar doğru. Sonra bir sol yapıyor. Bu da doğru. Yanlış olan tek şey arka freni köklemesi.
Ha, kaydırıyor diye.
Ya çekin şu ayağınızı geri. Bak ayak önde durdukça o arka frene basılır, ben size söyleyeyim. Çekin o ayağınızı geri ya. Bak ellere bak ellere.
Adam kaçıyor mu?
Ha? Eller yerde böyle değil mi?
Kalender de chatte efendim abi diyor.
Eller yerde. Uf oldu mu uf. Kaçma diyor.
Adam uzadı, ben size söyleyeyim. Uzamıştır direkt ya.
Alperen ve Ali sürüyorlar. Ankara memleketim.
Vay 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 vay. Zafer abi Ankaralı mıymış?
Öndeki Ali yanlış bilmiyorsam. Ali şimdi viraja içten giriyor. Alperen de dıştan giriyor. Ali içten, Alperen dıştan geliyor. Şey gibi oldu, at yarışı anlatır gibi oldu. <laughs> Ali düzlükte yapıştırıyor, virajda gaz kesiyor.
Şimdi bir fren geliyor gibi.
Düzlükte yapıştırıyor, virajda gaz kesiyor. En
Kaydı. Bu Alperen mi Ali mi arkadaki kim ama bilmiyorum. Sanki bir çok sağa yakın mı?
soldan gidiyor. Bak şimdi. Alperen ne yapıyor? O da en sağdan gidip düşüyor. Dur.
Kolları cıbıl gibiydi.
İki konumda yanlış. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Konumlanmanın şartları var. Bir, orası güvenli olacak. İki, orada tutuş ve denge olacak. Üç, orada görüş olacak. Şimdi bak. Şimdi sırayla inceleyelim. Önce Ali'ye bakalım önde. Ali de evet güvenli mi? Yolun ortası güvenli sayılır. Görüş var mı ileriye dair? Yok.
Yok.
Yani oradan bir araç, hızlı bir araç gelse Ali'nin başı belaya girer.
Birden araba bir hızlı gelse.
Peki şimdi Alperen'i aynı şekilde döndüreyim sizi.
Alperen'in bu arada kollar net yara oldu ya.
Güvenli mi? Tutuş var mı? Hayır, çünkü bak burada ben videodan bile görüyorum. Orada mıcır var. Yolun o kadar kenarında mıcır var. Görünüyor Alperen'cim. Niye gidiyorsun onun üstüne? Aslında sağda olmak doğru. Tevfik'in videosu bir sabit kamera bu.
Aha. Yapma.
Tevfik aşağıdan
Ulan motor geliyor sandım.
gelecek, şimdi alttan gelecek. O motor değil. Geldi ve vurdu.
Hii.
Ne oldu şimdi burada?
Niye çok sert vurmamış?
Almış. Yani şunlar artık olmasın. Ne olur biraz şu kavşaklara yavaş girelim, gözümüzü dört açalım ama burada belediyeyi suçlayacağım biraz da.
Çok sert vurmamış yine.
Biraz da belediyeyi suçlayacağım.
Otlardan dolayı mı?
Neden? Bakınız şimdi gösteriyorum size. Şuradaki çalılıklara bakın. Bunlar bu kadar böyle 1-2 metre olmak zorunda mı ya?
Evet ya. Bunu ben bazı yerlerde bizim şeyde de görüyorum arkadaşlar. Bazı yerlerde bizim orada da var ya bu. Mesela bir göbek oluyor, tamam mı? Göbekten döneceğim, sağ tarafı görmek istiyorum. Abi öyle bir çiçeklendirme yapılmış ki daha karşı yoldan geleni göremiyorum ya. Vallahi diyorum, o çok kötü ya. Bir de size denk geliyor mu bilmiyorum ama.
Bak karşı taraf temizlenmiş. Bunlar yüzünden birbirini göremedi bu iki vasıta büyük ihtimal. Ha dursunlar baksınlar eyvallah da. Yani bak artık yapılacak bir şey yok. Ya bir can gitseydi burada?
Görememiş olabilir abi.
Ya Tevfik'i kaybetseydik? Ne kadar acı değil mi? Allah aşkına kesin ya neresiyse burası.
Allah korumuş.
Böyle çalı çırpı olmaz kavşakta.
Harbiden ya.
Okan'la devam. Aralar dereler Okan. Aralar dereler.
E5 buraya.
Hadi bakalım ne olacak görelim.
Abo yapmayın.
Böyle akıllara durgunluk kazalar oluyor bazen.
Abo ekipmanı da yok gibi.
Eller cıbıl yine, eller yerlerde. Şimdi Okan'ın kamerasındayız.
3'tür yazıyorum. Bu videoyu izledik. Hayır izlemedim. Stroke of Line. Ben böyle video izlemedim. İzlesem hatırlarım. Şu an bu olayların hiçbirini hatırlamıyorum. Sen başkasıyla izlemiş olabilir misin Stroke of Line? Sen başka birinden izlemiş olabilirsin. Yok arkadaşlar izlesem hatırlarım ya. Zafer abinin videolarını pür dikkat izliyorum.
Bak şimdi Okan geliyor. Buraya o kadar konsantre ki o aradan geçebilir miyim falan. Asıl tehlikeyi görmüyor. O hiç yok Okan'da. Oysa ki
Ekipman da yok. Çok kötü düşecek ya.
o tehlike de onun önüne geçiveriyor işte. Ve Okan çarpıyor. Ve ellere bak. Nasıl sürtünüyor?
3D STL dosyaları atacağım. Discord'dan atabilirsin bizim ekibe.
Asfalta elinizi sürtüyorsunuz ya. Ya bir eldiven bu kadar zor mu? Hadi diğerleri pahalı dedik.
Çok kötü ya. Net yara olmuştur.
Emre, Kuşadası. Burayı biliyorum. Çamlık gelişi, Kuşadası'nın iniş yolu. Bu virajı da çok iyi biliyorum. Çünkü özel bir viraj. Eğitim almayan birçok sürücünün başına bela olan virajda Emre'de düşüyor. Çünkü burası virgül takip ettiğimiz gittikçe
Daral gittikçe daha da sert mi dönüyor?
keskinleşen bir viraj. Emre doğru değil mi? Yani Çamlık'tan gelip Kuşadası'na inerken bu sol viraj. Ben orayı bildiğim için haritasını da çıkardım. Şimdi size bir dakika onu da getireceğim. Emre'cim geçmiş olsun bu arada. Bak şimdi normal başlıyor viraj. En
He, tam şaşırtmalık yer yani değil mi?
sonunda kıvrılıyor içe doğru. O kıvrılma işte limit noktası takip edemeyen bir sürücü için çok büyük bela. Aman aman. Lütfen yavaş gidin bu tip virajlarda. Volkan'la sürelim. Volkan arkadaşıyla şehir içi bir yol. Önde taksi maksi, arkada bir şeyler. Orada bir trafik sıkışıyor zaten. Volkan da yaklaşıyor oraya. Çok yavaş yaklaşıyor. Arkadaşı da bu galiba. Ve ne oluyor bakalım şimdi.
Ne oluyor?
Bak.
Geri geri mi geliyor? La!
Geldi taksi geri geri gelip Volkan'a patlatıyor, Volkan yerde.
Ana!
Hay Allah'ım ya. E şimdi konumlanma diyoruz değil mi? Konumlanacağınız yer güvenli olsun diyoruz.
Hiç umursamadan geri geldi la.
Orası güvenli mi? Taksinin bodozlama arkasına girmişsin Volkan'cığım be. Yani yasağında yasalında duralım şunların. Bak geri vites lambası yandı. Onu da mı görmedin? Hayır, şu aradan
Mimik diye basacağım burada kornayı direkt.
sağdan soldan kaçabilirdin belki. Adam görmedi işte seni. Görmeyebilir. Görmez. Sen kendini koru. Çünkü onun sadece tamponu zarar görür. Ama senin için durum öyle değil.
Tabii la.
Lütfen konumlanırken şu şartlara uyalım ya.
Ayağım bir sıkışsa kırılır bile ya.
Arabanın sağında solunda fazla takılmayacaksın, durmayacaksın, geçeceksin, gideceksin.
Burayla devam. Hayt, buranın boynuzlar falan kırmızı kırmızı devil durumları ve başka motorlar var etrafta. Buğra gidiyor ama gözü onlarda. Vay be diyor. Ulan of be diyor. Ne gidiyorlar be diyor. Ben de giderim diyor. Bak şimdi, ben de giderim deyip yapışıyor arkalarına. Sağdan makas atacak. Atıyor ama amca var orada.
Vallahi amcaya taklaya yatırıyordu ha.
Kaldırıma çarpmaktan son anda gel gel gel. Bak burada yardırcanlar uzadı.
Biraz daha kontrolsüz ve hızlı girse amcayı taklaya getirirdi.
Plakalar falan katlı. O kadar yani. Buğra da onları bir sağdan geçeyim de görsünler diyor herhalde. Ebe amca senin ne işin var orada? Buğra senin ne işin var orada? İkinizin de orada işi yok.
İkisi de olmaması gereken yerde değil mi?
Bak sarı şerit orada.
Full screen'de yayın kasıyor.
İkinizin de işi yok.
Telefonunla alakalıdır.
Çıkın oradan çabuk.
İnternetinle de alakalı olabilir. Kasmaması lazım yani, öyle bir şey yok.
Gürkan'ın videosu. Aralar dereler yine makaslar falan.
Gürkan çok hızlı gidiyor.
Ha? Sağdan soldan, soldan sağdan. Hop bir de gaz açarak makas. Ama orada dünya değişik. Ayna gitti.
Oo iyi geçti. Oo iyi geçti ha.
Of. Beyaz arabaya vurdu değil mi? Evet. Bak.
Yine iyi kontrol etmiş la.
Yani biraz sakin olmakta fayda var arkadaşlar ya. Ha, bak burada mavi gelmesin diye yapıştırıyor. Sonra çok başarılı bir fren de değil bu zaten. Dörtlüler mi yanıyor? Dörtlüler yanıyor. Oraya çarp, buraya çarp.
Yine iyi toparlamış ama bence ya.
Aynaya bak aynaya. Neyse çok ucuz atlatıyor ha bu arada Gürkan. Çok ucuz atlatıyor.
Evet evet. Çok daha tehlikeli bir şey yaşanabilirdi.
Eldiven var. Geri kalan cıvıl ama eldiven var. Bunun için tebrik ediyorum. Ha düzelt düzelt düzelmez o. Şimdi burada başka bir konu. O çarptığı beyaz arabanın sürücüsü geliyor. Var mı bir şey diyor. O da sende var mı? Yok. Sen iyi misin diyor. Gerisi önemli değil diyor. Alkışlıyor muyuz? Evet.
Helal olsun adam ha. Adam var ya direkt olayı çözdü gitti.
Komik videolar. Bak şimdi burada duruyor, <laughs> duruyor Gökhan. Teyzeye bak. <laughs> Teyze tornavida geri döndü. Şimdi Gökhan yol verdiğini mi üzülsün. Burada yol <laughs> Komik videolar.
Teyze niye öyle bir şey yaptı ya?
Bak şimdi burada duruyor, <laughs> duruyor Gökhan. Teyzeye bak. <laughs> Teyze tornavida geri döndü. Şimdi Gökhan yol verdiğini mi üzülsün. Burada yol mu versin? Ne yapsın çocuk ya? Fake'e bak. Murat da yan sehpayı açtığını düşünüp domino taşı gibi der vallahi onlar.
Abo devirecek mi hepsini?
Şu yan sehpayı açınca bir tekmeleyin.
Vallahi gidermiş ha.
Umut'la gidiyoruz. Şimdi kask tabii olmayınca arkadaş da belki saç ektirdi. Bilmiyoruz ki güneş zararlı, kapatmış başını.
<laughs> Niye öyle duruyor? Yayında drop mu var? Yo. Benim bilgisayarlarda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bir dakika.
Benim bilgisayarımda, internetimde hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok. Bakayım bir. Ha bak, Cyber'a da baktım. Onda da bir gidip gelmiş. Tamam, gidip gelmiş, okey. Şu an var mı? Geçti mi Johnny? Şu an geçtiyse bir sıkıntı yok. Tamam, bir anlık dondu. Devam ediyorum o zaman. Devam mı? Devamsa devam yazın. Ona göre devam edeceğim. Devam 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 devam. Okey, tamam. Telefonda olanlar için bir F5 atın veya işte uygulamayı kapatın açın falan diyebilirsiniz.
Arkadaş da belki saç ektirdi. Bilmiyoruz ki, güneş zararlı, kapatmış başını.
Evet, orayı kapamış harbiden.
Geçmiş olsun.
Sevgili Yamukli, sana iki kere cevap verdim, bir daha vereyim. Full screen'de yayın kasıyorsa ısrarla yazmana gerek yok. Sebebini bilmiyorum. Yani öyle bir problem ya senin internetinden ya telefonundan kaynaklıdır. Hoş geldin.
Dikkat köşesi. Biraz dikkat edeceğiz bakalım. Orası taralı alan. Girmeyin şu alana. Arabacılar. Alo. Evet. Aygün durmadan can kurtaran bakıyor. 3, 4 can kurtaran bakışta çıktı. Son şeritte yapmıyor ama. Bak dikkat et ne oluyor. Of. Çıktı. Son şeritte yapmıyor ama. Bak dikkat et ne oluyor. Of. Ya tamam, durmadan şerit değiştiriyorsan o zaman durmadan bak.
Feci çarpıyordu ha.
Marmaris'ten geldi video. Şimdi seyredin. Buyurun.
Ne oluyor?
Buyurun. Motorcunun motorcuya yaptığını kimse yapmıyor işte. Buyurun. Bu arada kask da kolunda arkadaşın. Motorcu. Şimdi seyredin. Buyurun. Buyurun. Motorcunun motorcuya yaptığını kimse yapmıyor işte.
Abo.
Buyurun.
Feci taklaya geliyormuş yalnız ha.
Bu arada kask da kolunda arkadaşın. Koluna bir şey olmadığı garanti. Ama kafasını bilemiyorum tabii. Kask kolundaydı çünkü. Hay Allah'ım, geçmiş olsun çocuklar, üzülüyorum ya.
Muhtemelen kısa mesafe gidecekti.
Sinan'a ne demeli? Bak Sinan'a adam sigarasını attı ya Sinan'a.
Ne attı lan?
Tam önüne. Sinan'a ne demeli? Bak Sinan'a adam sigarasını attı ya Sinan'a.
Deliye bak la.
Tam önüne. Orada patladı. Geri alıp seyredin isterseniz. Nasıl kafalar bunlar? Süren biri alt geçitten çıkıyor. Sürat normal. Bak cisim geliyor. Cisme bak cisme.
Sen ne yapıyorsun ya?
Bu da şaşırıyor. <laughs> Nereden geliyorsun diyor.
Deli la.
Belli değil.
Aa, bizim yer geldi. Hazır mısınız? Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Hazır mısınız?
Haydi go.
Çıkarın kağıtları, kalemleri, yazılı başladı. Enes dönüyor. Dönüş adasından ne beklesin Enes'cik? Burada sen olsan onun yerinde daha doğrusu ne beklersin?
Ben vallahi tersten bir araç gelmesini bekliyorum. Alıştık artık ya. Tersten bir araç. Siz ne diyorsunuz? Tersten araba, tersten araba, sağdan araba. Arkadan diyorsunuz siz de. Hadi bakalım.
Karşıdan böyle tersten yüzsüzce gelen bir araba sürücüsü bekler misin?
Abi davarlık mesela ya.
Ya motora falan alıştık
Eyvallah diye. <laughs> O masumluk hani adam kızmasın diye.
da. Allah'ım ya. Muhammed
O sağdaki skuterci gelecek. İzle.
sürüyor, durdurduk. Ne yazıyor?
Skuterciyi gördüm.
Bayrampaşa çevre yolu Fındıkzade. Ne beklesin Muhammed burada?
Skuterciyi bekledim.
Bunu bilin. Bildiniz, başka bir motorcu arkadaş. Bir elini kaldır, bir özür dile ya.
Ha, skuterci değil motorcu çıktı.
Bir kafanı salla ya.
Harbiden hiç tepki de vermedi la adam.
Öyle gidiyorsun oradan çok maharetli iş yapmış gibi.
Ankara bura.
Niye birbirimize karşı bu kadar saygısızız biz? Neyse, Muratcan gidiyor.
Aa, orada sıkıntı var.
Durdurdum. Ne beklenir? Sağa sola şöyle bir bakın.
Soldaki arabanın bence navigasyonu açık, aniden sağa dönecek.
Biraz empati yapın. Biraz sevgi, saygı. Hani iki teker kardeşlik falan. Hikaye hepsi valla. Bak, bak kamyonete bak. Oradan girilir mi oraya? Girilmez. Ama o girer.
O abi girer, o onun hakkı onun gözünde.
Girer mi? Girer. Neden? Çünkü o bir
Davare.
Oğuz'la Erzurum'da sürüyoruz. Grup halinde sürüyorlar. Bir çapır grubu. Durdurduk. Yeşil yanıyor onlara. Bir kavşağa gelmişler.
Sanki yeşile uymayıp şöyle güzelce bir kırmızıda geçecek bir kırmızı renk araba. Kırmızı renk.
Ne bekleyelim burada? Oğuz arkadaşları ne beklesin? Tabii, tabii. Ters yönden bak, tersten gelen, ışıkları yok tersten geldikleri için bir takım arabalar. Sinyalizasyon mu eksik? Muhtemelen öyle.
Bu arada burada sinyalizasyon eksik. Burada bu arada bu bölgeyi yapan çalışma firması mı artık kimse? Burada bir kural eksiği var. Burada bir sıkıntı var. Ya da o ekibin oradan artık sağa dönmesi gerekiyor da bilmiyorlar mı? Bir sıkıntı var orada ya.
Ben kendi adıma utanacağım. Onları bilmiyorum. Yani şu direkt olarak böyle trafik biraz yavaşlayınca cort diye yaya geçidine, kaldırıma çıkan araçlar utanıyorlar mı? Birazcık. Ama bak şu kadar utanıyorlar
Ya böylelerini tespit edip böyle bir 3-4 tanesinin ehliyetine el koyulsa, bir şey yapılsa var ya. Bir daha kimse yapamaz bunu.
mı? Yoksa ne bekleyeceğim ya mı diyorlar? Yani bilmiyorum ki.
İbo ne yapıyorsun?
Süren biri İbo ile sürüyor. Öndeki İbo. İbo selektör ve korna canavarı. Bak şimdi öndeki arabaya niye selektör atıyorsun durduk yerde? Adam çekilirken trotuara çıkıyordu neredeyse.
Niye öyle bir şey yaptı la?
İbo, yolları mı açsınlar?
Niye öyle bir şey yaptı la?
Ne yapsınlar senin için ya?
Ne yapsınlar? Yapma öyle. Güzel kardeşim. Yine süren birinin videosu. Bugün 3 videosu var vallahi. Işık da durdu. Bak sola bak. Şimdi sen öyle geçme diye bak orayı öyle labirent gibi yapmışlar ama senin umrunda mı? Sen çünkü ekmek parası peşindesin. Ekmek parası. Bak kırmızı yanıyor. Hurra! Bak koyun sürüsü gibi.
Ana. Koyun sürüsü gibi la. Bura Gordion'un ara mı? Nere burası?
Sen çünkü ekmek parası peşindesin. Ekmek parası.
Niye geçiyor hepsi? Ankara burası da.
Bak kırmızı yanıyor. Hurra! Bak koyun sürüsü gibi.
Harbi koyun sürüsü gibiler la.
Biri geçti ya. O geçtiyse ben de geçerim. Bak. Ne oluyor?
Baba baba baba.
Lacivert araba duruyor. Umutcan zaten durmuş. Yaya geçidi var çünkü ilerlemiyor. Tam Umutcan'ın önü. Yaya geçidi. Arkadan kornalar kornalar. Nasıl düzelecek bu trafik arkadaşlar?
Neye korna basıyorsunuz la?
Nasıl?
Kafayı yemişler.
Ders. Bu videodan çıkarılacak çok önemli bir ders var ama yok artık bu kadar da olmaz demeyeceksiniz. Baştan pazarlık yapalım. Kamyonet geliyor süren birinin önüne, o da yayalara doğru gidiyor falan. Üf. Önlenebilir mi? Kesinlikle ya. Kesinlikle. Yeter ki siz benim dediğimi uygulayın. Bilgi toplayın. Çok alın bilgiyi, erken alın ve doğru alın. O zaman bir şey olmaz. Bak kamyonetin önünde bir gölge gidiyor. Gördün mü? Bir araç gölgesi. Yok artık onu da mı göreceğiz? Göreceksin güzel kardeşim. Görmüyorsan motor sürme çünkü kaza yapacaksın. Bunları göreceksiniz.
Haklı abi. Çok basit görüyorsunuz motor sürmeyi falan ama bir minik hatanızda ölme riskiniz çok yüksek. Sakat kalma riskin aşırı yüksek.
Eğitimde ne öğretiyorlar ki? Bir sürü şey. Yani eğitim almayanların tahmin edemeyeceği, bilemeyeceği bir sürü şey. Ben size ne beklenir desem şurada kamyonetin önünden yaya geçer falan der misiniz? Dersiniz. O zaman girmeyin sarıda geçmek uğruna. Süren biri. Sen de dur şu sarıda. Sonra da adama kızıyor. Yani bakın buraya girilmez ya.
Deli ya.
Zaten adam bak şeridi geçmiş, sola doğru geliyor.
Ben buradan harbi de devam etmem bu arada ya.
Ama süren birinin amacı kırmızı olmadan geçmek. Yalansa yalan de yaz. Yalan mı?
<laughs>
Sarıda yapıştıracağım, geçeceğim derdindesin. Ha? <laughs> Çocuk video gönderdiğine pişman oluyor musunuz bazen? O olmuştur belki. Yok yok olmaz. Şimdi
Okuyamayanlar için yazmış süren biri. Sarıya o an hiç fark etmedim kamyonete odaklanınca. Yaklaştığımda vallahi yeşildi. Ben kamyonete bakınca sarıya gitmiş. Fark etmedim. Video göndermeye devam hocam. Herkese iyi sürüşler.
sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin kripto para borsası iCrypex yayınlarımızın sponsoru biliyorsunuz.
Yalan gibi.
Bir süredir güvenli sürüşe destek verdikleri için bize de destek veriyorlar. Türkiye Rallisi'nin de sponsoru aynı zamanda kendileri biliyorsunuz. Bunun için iCrypex'e teşekkür ediyoruz. Bu sayede YouTube'a abone olmayanlar kesintisiz bir şekilde bütün yayınımızı izleyebiliyorlar.
Evet, çok güzel olay. Çok güzel sponsorluk bu ya.
Abone olanlardan da bir makas alıyoruz. Onlar da olmayanlar için birazcık katlanıyorlar reklamlara ama olsun.
iCrypex'e teşekkürlerimizle.
Teşekkürler.
O zaman finalde ne diyoruz? 200. program, ikinci dalya yani 100, 100, 200. 208 olduğu zaman 8 program sonra tam 4 yılımızı bitireceğiz. Her hafta pazar günü, her hafta 4 yıl. Aa, dile kolay aslında. Şöyle bir düşün bak.
Evet. Sevgiler saygılar Zafer Hocam.
Hı? Peki. Hadi bakalım. O zaman hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin
Görüşmek üzere Zafer Hocam. Görüşmek üzere.